Tamam, ekran paylaşsana kendi ekranını.
Hayır, kanala gir, zaten gözüküyor.
He, doğru. Ha, başladı.
Buğra.
He.
Şimdi burada bir sohbet yapacağız.
Kanka bende açılmıyor.
Bekle.
Yayın akışı çevrim dışı yazıyor.
Bekle. Çevrim dışı bende de. Daha kaydetmeye yayını başlattım ha. Lanet olası adamım. Dur, yayını tekrar başlatayım ben. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben de başladı.
Başladı mı canlı yayın? Sohbet amaçlı bir canlı yayın olacak. Bir dahakine oyuna dalacağım.
Ben,
Başladı mı?
evet.
Hop şunu kapı değiştirelim.
Ben de. Deli.
Kanka. Ne?
Kanki burada orospular var.
He. Ne var?
Ne olacak gerizekalı?
Canlı yayın, canlı yayın. Geri zekalı. Konuş da yiyorsa hadi konuş.
Ha, osur, osur. Herkes şimdi rezil olur.
Olmaz. Olmaz lan.
Oğlum canlı yayını kapa.
Kapa tekrar yapalım.
Başladın mı?
Öyle. Arkadaşlar sohbet amaçlı bir şey olacak.
Merhaba arkadaşlar. Canlı yayını kapa.
Kapa tekrar yapalım.
Başladın mı?
Öyle. Arkadaşlar sohbet amaçlı bir şey olacak.
Alo.
Alo.
Merhaba arkadaşlar. Canlı yayındayız. Canlı yayını kapa. Bende gözükmüyor ki. Başladın mı?
Öyle. Haydi. Ha, sohbet amaçlı.
Alo.
Kanka şeyde paylaşsana.
Merhaba.
Facebook'ta, Twitter'da, şeyde.
İşte. Canlı yayındayız.
Oğlum lan soru sorun.
Canlı yayını kapat.
Arkadaşlar ben bu kanaldan çıkıp tekrar girdim çünkü
Telefonumdan ses çıktı. Vay ana. Bundan sonra bir video gelebilir. Değil mi? Buğra, ben bir sürü video çektim bilgisayarın anasını.
Ha, çekmiyor. Ya çek.